Herkese merhaba arkadaşlar, ben StanicEnemy. Bugün sizlere Loki karakterimizi tanıtacağım. Loki karakteri oyundaki en düşük H P ve shield'e sahip olan karakterdir. Hemen karakterimizin skill'lerine geçiyorum. Invisibility yani görünmezlik. Loki kendisine belirli bir süreliğine görünmez yapar ve görünmez olduğunuz takdirde e, hiçbir düşman size saldıramaz. Yani saldırsa bile ancak karşınızda e, P V P yaptığınız kişi sizi görürse saldırır. Onun dışındaki normal moblar sizi göremez ve saldıramaz. Ayrıca Invisibility yani görünmezliğin bir e, güzel yanı ise görünmez olduğunuz takdirde normal yakın dövüş kabiliyetiniz yüzde elli daha fazla hasar vurursunuz ve yüzde yüz daha fazla charge attack damage'iniz olur. Hemen ikinci skill'imize geliyoruz. Decoy. Decoy ne dersiniz? Loki kendisinden bir hologram savaşın ortasına koyarak düşmanları holograma doğru çeker ve düşmana holograma saldırır. Bu arada siz isterseniz yandan savaşıp gidersiniz, isterseniz düşmanları öldürebilirsiniz. Bir diğer skill Radial Disarm. Radial Disarm ne derseniz Loki belirli bir alana e, elektromanyetik bir dalga yayar. Bu elektromanyetik dalgaya e, maruz kalan düşmanlar elindeki silahlarını getirirler ve yakın dövüşe zorlanmış olurlar. Bir diğer skill ise Switch Teleport. Switch Teleport aslında çok önemli bir skill fakat çoğu Loki oyuncusu kullanmıyor. Neden kullanmadıklarını söylüyorum. Buna yine daha önemli bir mod koyabiliyorlar fakat bence gereksiz buluyorum. Switch Teleport ne işe yarar derseniz düşmanla olduğunuz yeri ee, düşmanla kendinizi yerini değiştirirsiniz. Yani bir nevi düşmanın olduğunuz yere ışınlanır. Düşman sizin olduğunuz yere ışınlanır. Yani yerleri değiştirirsiniz. Ayrıca Decoy'u mesela atıyorum önemli bir yere veya uzağa bir yere koydunuz. Switch Teleport'la Decoy ile yer değiştirebilirsiniz. Hızlı hareketler yapabilirsiniz. Hemen karakterimizin e, skill'lerini göstereceğim hemen size. Evet arkadaş, şimdi ise e, size Loki'nin skill'lerini göstereceğim. Birinci skill'i dediğimiz gibi Decoy. Hemen basıyoruz. Decoy gördüğünüz gibi e, Loki kendisinden bir hologram oluşturdu ve savaşın ortasını veya istediğiniz bir yere koydu. İstediğiniz gibi e, Decoy ile yer değiştirebilirsiniz. Örneğin Switch Teleport atıyorum. Gördüğünüz gibi yer değiştirdiniz. İkinci skillimiz ise görünmezliktir. Görünmezlik aslında Loki'nin en önemli skill'lerinden biridir. Hemen şöyle bakıyoruz. Örneğin atıyorum.
Görünmez olalım. Gördüğünüz gibi ee, karşımızda Grineer yaratığı, düşmanı bize saldıramıyor. Fakat biz ona saldırabiliriz. Hemen yakın dövüş tekniğiyle saldırıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel ölüyorlar. Bir diğer skill ise Radial Disarm. Radial Disarm e, düşmanın elindeki silahları yok eder. Atıyorum hemen. Attım. Gördüğünüz gibi düşmanı yakın dövüşe zorladım ve elindeki tüfeği veya rifle'ı getirdiler. Bu etkilenmemişti. Uzakta kalmış. Hemen şuradan şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi Loki gayet basit denilebilir. Aslında oyundaki en fazla yetenek isteyen karakterlerden birisi, fakat çoğu kişi Loki'den nefret eder. Neden? H P ve shield'i çok düşük olduğu için. Evet arkadaşlar, Loki'nin şimdi de gelelim build'ine. Nasıl build yaparsak dersek ilk önce buraya tıklıyoruz. Loki'nin iki çeşit kafalığı vardır arkadaşlar. Birinci kafalığı ise bu. Yani sizin e, bu kafalığı taktığınız anda daha az enerji harcayıp daha çok skill harcayabilirsiniz. Fakat e, dezavantajı ise armorunuzu ufak bir seviyeye kadar düşürür. O kadar önemli değil zaten. Diğer ise bu kafalık ise size power range ekler. Yani power range e, ultinizin radial disarm'ın daha fazla, daha uzağa atmanıza sağlar veya switch teleport'un range'ini, mesafesini uzatır. Ve e, dezavantajı ise H P'nizin bir kısmını indirir. Bu ise Loki'nin kafalık hali. Bunu kullanmanızı tercih ediyorum. Tavsiye ediyorum. Hemen gelin Loki'nin build'ine. Loki'nin build'ini ise aynen böyle yapıyoruz. Enerji Siphon, yani aura yerine bunu ekliyoruz. Enerji Siphon sizin otomatikmen enerji veriyor. Yani saniye başı değil de bir saniye veya iki saniye gayet güzel bir enerji verir. Saniyede bir enerji verdiğini sayarsak on saniyede on enerjiniz olur. Tabi regen olarak doluyor. Bu mod ise size e, daha fazla shield veriyor. Örneğin ben bu modu maxladım. Bana yüzde dört yüz kırk daha fazla shield veriyor ve çok iyi bir skill. Pardon, mod. Herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum. Rush modu ise Loki için çok önemli bir mod. Neden dersiniz, Loki zaten oyundaki en hızlı karakter olduğu için Rush modunda bunu ikiye katlayıp e, sanki bir nitro varmış gibi <laughs> koşabilirsiniz. Bu moda gelirsek, e, bu mod önemli modlardan biri. Neden dersiniz? Örneğin e, karşınızdaki düşman sizi yere düşürdü diyelim. Yere düşürdüğü anda daha hızlı ayağa kalkabilir. Ve en önemli özelliği ise bu modu kullanırsanız ikinci özelliği ise daha uzun invisible, yani görünmez olabilirsiniz.
Bu mod ise yüzde otuz power duration veriyor. Bu modla hemen hemen aynı. Tek özelliği sadece power duration vermesi. Bu mod ile de e, daha uzun invis kalabilirsiniz. Streamline ise bu da daha az enerji kullanmanızı, harcamanızı sağlıyor. Yani çok iyi bir skill. Pardon, mod. Quick Rest ise oyundaki staminanızı daha hızlı doldurmanıza yarar. Yani koştuktan sonra yoruluyorsunuz ve bu sürede staminanız oluyor. Bunu taktığınız anda, modu koyduğunuz anda daha hızlı stamina temin edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bugün burada Loki karakterimizi tanıttım. Umarım beğenirsiniz. Yakında yeni karakterler tanıtacağım. Yeni Warframe'lerle karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa bana sorabilir, ulaşabilirsiniz. Oyundaki nickim aynı StanicEnemy veya e, yorumlarla da bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.